Yoğurtçu Parkı yayınıyla karşınızdayım. Fenerbahçe'de bugün rakip Feyenoord, kısa ama çok güzel bir maç önü yayını yapacağım. Fenerbahçe stadına doğru gidiyorum. Az önceki yayında bir kopma yaşandı. Ama bu sefer hiçbir sıkıntı olmayacak inşallah. Burası okul açık tarafından sevgili arkadaşlar, okul açık tarafından stadyuma, Fenerium tarafına giden yol. İnanılmaz bir yoğunluk var. İnanılmaz bir yoğunluk var. Fenerbahçe taraftarları bugün bütün biletleri, bütün biletleri gel, gel. Bütün biletleri tüketmiş durumdalar. Nasılsınız, iyi misiniz? Nereden geliyorsunuz?
Başakşehir'den.
Başakşehir'den. Hadi bakalım, çek fotoğrafını. Ben de güzel bir yayın yapayım. Ne olacak sizce bugün maç?
İnşallah kazanacağız abi. 3-1.
Hadi bakalım, hadi bakalım. Tamam sevgiler, kendinize dikkat edin. Selamlar, sevgiler. Herkese selamlar. Devam ediyoruz. Buradan stada doğru devam edelim. Gel çekilelim. Ne haber, iyi misin? Ne olacak maç? Ah. <laughs> 3-1. 2-1 olsun. O zaman beraber oluyor ya. Değil mi? Hadi çek bakalım. Hadi bakalım. Çok kalabalık ya. Hangi tribünden bilet buldun?
Okul açık abi.
Okul açık. Kaç para? Kara borsadan bulmadın herhalde. Normal fiyatıyla değil mi? İyi, hadi bakalım, başarılar. Hadi bakalım. Bilet bulanlar oluyor. Bilet bulamayanlar oluyor. Burası güvenlik girişi. Biz buradan dışarıdan geçiş yapacağız. Daha sonra içeri gireceğim için artık akın akın Fenerbahçeli taraftarlar bu girişlerden giriyorlar. Bakın burası okul açık ve Fenerium tarafı girişi. Burası da okul açık ve şurası da Fenerium tribünü. Şu kırmızı arabanın çıktığı yerde bugün biraz otopark olarak da polis arabalarının işte kaldığı yer olarak da kullanılan eskiden Kenan Evren Lisesi'nin olduğu, şimdi o binaların yıkıldığı, sadece şu sit alanı diye tarihi binanın bırakıldığı, bakın içeride arabalar var. Kenan Evren Lisesi arazisi. Ha bu arada söyleyeyim, önemli bir bilgiyi paylaşayım sizinle. Fenerbahçe'de kongre 21 Eylül'de nasıl yapılacak? Statta bir kısmı yapılacak. Kenan Evren Lisesi arazisinde burada, şu arkada, şu boşlukta, burası giriş, büyük bir boşluk var. Burada da oylamalar yapılacak. Oylamalar için zemine girilmeyecek. Burada konuşmalar, burada da sevgili arkadaşlar oylamalar yapılacak. Müthiş bir ilgi var bugün. Hiç bilet kalmadı. Hiç bilet kalmadı. Full çekecek. Çok fazla yine gurbetçi arkadaş var. Çok fazla ablamız herhalde yayıncı. Bu kim ya? Ha, selam, nasılsın? Nereden geliyorsun?
Aleyküm selam. Almanya'da.
Almanya'dan. Adın ne?
Cengiz Han.
Cengizhan. Seni seviyorum. Başarılar. Tamam.
Abi inşallah <laughs> geçeriz turu.
Tamam inşallah. Almanya'ya selamlar. Gel çekelim hadi.
Adın ne?
Çağan abi.
Çağan, kendine dikkat et.
Eyvallah.
Tamam, hadi görüşürüz. Sevgiler. Ne haber, iyi misin? Sevgiler. Şöyle yayınımızı yaparak Levent Ümiteroğlu çağırıyor. Levent Ümiteroğlu'na gitmem lazım. Burası neymiş ya? Pilavcı dolu arkadaşlar. Oh, afiyet olsun. Pilavlar, dönerler, köfte piyazlar. Tam maç günü. Müthiş. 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 Kadıköy'den sizlere her zamanki gibi yeni bir canlı yayın. Stadyum Kenan Evren Lisesi ne yazıyor? Fenerbahçe Şükrü Saracoğlu Spor Kompleksi Çobani Stadyumu. Eskiden burada Ülker vardı. Eskiden Ülker vardı. Şimdi artık ne var? Çobani Stadyumu. Şimdi artık Çobani Stadyumu. Şöyle gösterelim. Evet. Ne yapıyorsunuz orada? <laughs> Müthiş bir, müthiş bir, müthiş bir kalabalık var. Biz de yavaş yavaş devam edelim. Biz de yavaş yavaş devam edelim. Burada bekleyenler, burada yürüyenler, burada çöp tenekesi. <laughs> Burada stadyum. Burası işte Okul Açık'ın, Spor Toto tribününün diğer adıyla Okul Açık'ın girişi. Fenerium, alttaki Fenerium tribünü, protokol tribünü. Oh, tükürüklü köfteler. Müthiş. Nefis, nefis. Dumanı üstünde. Enfes, enfes. Stadın hemen yanında buraya geliyorsunuz. Evet, buraya geliyorsunuz. Köftemizi de yedik. Köftemizi de böyle kokularıyla, dumanıyla birlikte yedik ve devam ediyoruz. Evet. Burası neresiymiş bakalım. Burası protokol tribününün tam önüymüş. Buradan da böyle bir size stadyumu yaşatalım. Az önce Taylan Sedef'in yayınındaydım. Taylan'la çok güzel bir yayın yaptık. Kicks'te, Kicks, Cix diyor Ciğerci Ahmet. Ciğerci Ahmet'in misafiriydi. Haydar Temel, tüm biletler satılmış. 2 gündür bilet koşturuyordum ama bulamadım. Fenerbahçe'yi sessiz ve yalnız bırakanlara hakkım helal değil. Eylül'de güle güle Ali Koç. Ya bugün Fenerbahçe sessiz ve yalnız kalmayacak. Keşke sen de bilet bulabilseydin. Bir başka maça inşallah. O müjdeyi bize verdiğin bir maç olsun. Ama bugün Fenerbahçe yalnız kalmayacak. En kötü gününde bile hiçbir zaman yalnız kalmadı. Umarım. Aha. Eyvah eyvah. Ben yürüyen Fenerbahçeli değilim. Keşke olabilsem. Sevgiler.
Fenerbahçe'de çalışılmaz.
Şöyle yakına bir hakkını verelim. İzliyor musun şu an?
Devam.
Ne yapıyorsun? İyi misin?
Kralsın, evet.
Nereden geliyorsun? Ama in bak, in in. Tamam, Rotterdam'a selam. İn oradan. Yapma dur. Demire çıkma. Demire çıkmadan. İyi misiniz? Nasılsınız?
İyi.
Rotterdam'dan ne kadar çok insan geldi ya.
Rotterdam.
Sağ ol. Teşekkür ederim. Peki Hollanda'da Feyenoord'u tutuyoruz demeyin yani. Bir arkadaş geldi, Rotterdamlıyı Feyenoord'u tutuyorum dedi.
Yok, ben her zaman Fener. Her zaman Fener.
Fenerliyiz. Peki biz bunları ilk maçta niye yenemedik ya?
Niye yenemedik? Mourinho hatasından ve transfer hataları.
O kadar iyi bir takım değil değil mi normalde?
Gecikmeler de oldu. Gecikmeler de olduğundan dolayı.
Evet.
Ama bugün iş hallederiz inşallah ya.
Bunlar hani Rotterdam'da yaşadığın için soruyorum. Çok fazla eksik verdi değil mi? Çok fazla giden oldu.
Çok fazla giden oldu, gelen çok az oldu ya.
Ha.
Biraz fazla oyalandık.
Bugün ne olur sizce?
Bugün iki farklı yememiz lazım.
2-1, 3, 3, 2-1 uzuyor maç, 3-1 diyorsun.
Ya biraz şöyle 2-1 olsun, 90 artı 5'te 3-1.
Ha, o zaman daha heyecanlı olur diyorsun yani.
Aa, daha tatlı olur.
Biraz heyecan istiyor.
Ne istiyorsun?
Ama ev...
Biraz heyecan istiyor diyorum.
<laughs>
Kalpten gideceğiz herhalde.
Gel sen de bu tarafa gel. Şu araya gel. Bir şeyler söyle. Gel.
Valla inşallah yeneriz.
Ha.
Hollanda'dan geliyoruz ama her zaman kalbimiz Fener için atıyor tabii ki. O yüzden Fenerbahçe'yi tutuyoruz.
Hadi bakalım.
Feyenoord'a geçmiş olsun.
<laughs>
Robin van Persie evine geldi ama yenilecek. Geçmiş olsun.
Ah, harikasın.
Bak Hollanda'dan gelirken bile Ahmet Konanç dinliyoruz. Evde, iş yerinde her zaman Ahmet Konanç.
Her zaman. Yolda, arabada, evde her zaman dinliyorsun.
Kralsın abi.
Harikasınız.
Her zaman.
O zaman şöyle yapalım. Size böyle veda edeyim.
Gel bura.
Hollanda'dan, Amsterdam'dan gelen ekibe diyorlar ki 3-1 kazanacağız. Ve uzatmalarda gelecek 90+5'te.
İnşallah. 96 artı 5.
Hoşça kalın.
<laughs>
Kendinize çok iyi bakın, tamam.
Seviyoruz seni Ahmet.
Ben de sizleri seviyorum. Hoşça kalın.
Yolun açık olsun senin.
Hoşça kalın. Sağ ol.
Dayana taşıyla sana.
Sağ ol.
Görüşürüz.
Sağ ol.
Şu ikisi de seni sürekli izliyor. Şunlara bir selam.
Kim onlar? Dur.
Mahir'le Barış.
Mahir'le kim onlar?
Mahir'le Barış.
Selamlar Mahir Barış. İyi misiniz? <laughs> Hoşça kalın. Sizi seviyorum. Hoşça kal.
Abi bir suma geliyorum abi.
Kral ne yapıyorsun ya? Ne olacak bugün ya? Ha?
Ya eleriz inşallah.
Ellerinizi Lille maçı gibi olmasın.
Çekebilir miyiz?
Geliyorum birazdan.
Abi selfie çekebilir miyiz?
Hadi çekelim. Gel bir dakika. Buradan beni görebiliyor musun? <laughs>
Görüyoruz abi.
Tamam. Kendinize iyi bakın. Hadi görüşürüz. Hoşça kalın. Levent Ümit Erol bekliyor beni. Gitmem lazım. Bana kızabilir. Haydar Temel teşekkür ederim. Eyvallah. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Şöyle size göstereyim. Son bir bakın, bu yolu ayıran böyle bir yol var. Okul açık. Kenan Evren arazisi arkada. Fenerium tribünü. Migros Kale arkası, öbür tarafta maraton. Şöyle gösterelim. Çok teşekkür ediyorum. Kısa bir yayın oldu. 10 dakikalık bir yayın oldu. Maçtan sonra yine canlı yayındayız. Yayınlar başladı. Hoşça kalın.